Esna bu çok tatlı. En güzeli bu. Anneciğim bana bakar mısın? Aldığın en güzel oyuncak bu. Burada kedi evi falan da almış. Puseti, kedisi var, şeyi var, maması. Her şeyin içine attım ben onu. Popitli bak bak popitli çanta almış. Ay, çocuk menüsünden aldı oyuncağı. Bu neymiş? Vay, içecek dolabı, içecekleri var.
Anne şunu açayım.
Çok mu istiyorsun onu açmak?
Evet.
Sen sevdin mi bunları?
Anne açacağım ben.
Tamam. Anneciğim biz sana...
Anne bana yardım eder misin?
Tabii ki. Biz Esna'ya pantolon almaya gittik. Ona göre pantolon bulamadık. Oyuncak aldık çıktık. Ben bu işten bir şey anlamadım anneciğim. Sen anladın mı?
Anlamadım.
Ben de anlamadım anneciğim. Ama senin canın sağ olsun. Güzel kızım. Seni çok seviyorum.
Açabileceğim.
Açabiliyor musun? Aç bakalım. Yardım etmemi ister misin? Ama bu çok tatlı. Bak kıyafet de değiştiriyormuş. Gördün mü? Çok tatlıymış. Esna. Bak bizim çocukluğumuzda da bundan vardı ama bu kadar güzel değildi. Cicili bicili değildi. Bak bakayım yapabilecek miyim anneciğim?
Hadi git.
Yapabilecek miyim acaba?
Ben açamadım.
Ne yarışırdık bununla? Bir tane geçti. Hadi bakalım başaracak mıyım? Ay anneciğim başaramıyorum.
Ay, ben de basamıyorum.
Sen başarabilirsin.
Ben basamadım.
Bak bunu oynar mısın? Çok eğlenceli bu.
Ana. Basamadım ben.
Ne oldu?
Sen açsana bak ben yattım bak.
Sen yırttın mı? Açamadın mı?
Aa.
Yardım mı istiyorsun benden?
Ne demek?
Bir dakika. Esna.
Ne var?
İçecekleri bunun içine koydum anneciğim. Tamam mı?
Tabii ki.
Böyle galiba. Ha, böyle böyle. Dur içecekleri içine koydum. Böyle 10 liralar var anneciğim.
Evet.
Böyle
Anneanne böyle de nesinizin.
atıyorsun. Attın mı? Bas bakalım. Çalışacak mı? Bas bakayım.
Kayıpmıyor bu arkadaşlar.
Yapamadın mı?
Kayıpmadı bu.
Çalışmadı mı?
Sonra bir tane payımı böyle kola.
Payıntını da sordum.
Anneciğim bir izin verir misin de ben deneyeyim?
O zaman sana yemeyeceğim.
Ya tamam. Sonra deneriz.
Öyle payını da vermişini geri sana payını.
Anneciğim.
Anne bana.
Ama dur bakalım bir bak. Anneciğim buraya para sıkıştırdım. Ben bunu sonra hallederim. Başka bir videoda çekeriz bunu, olur mu? İçini doldurdum ama şu parayı çıkartamadım oradan. Sıkıştırdın oraya. Bebeğini mi açıyorsun? Yardım edeyim mi? Vay, değneği varmış, tarağı varmış. Bu peri kızı değil mi anneciğim?
Hayır kız.
Çok tatlıymış. Hangi renkmiş bu peri kızı?
Pembe.
Anneciğim mor olmasın? Evet, pembe kıyafeti var ama kendisi mor saçlı değil mi? Açabildin, aferin sana. Yardım edeyim mi? Aferin sana. Vay canına, çok güzelmiş. Tamam anneciğim, açıldı. Niye uğraşıyorsun? Bunu buradan çıkartacaksın. Bak.
Ay pislik.
Çok güzel.
Çok güzel.
Evet, kıyafeti de çok güzelmiş.
Kartını parmış.
Çok güzelmiş değil mi?
Kartını da katıyor.
Şaşkın. Anneciğim valiz de orada dağınık dağınık görünüyor. Daha yerleştirmedim.
Orasını ötünü giymeden.
Anneciğim çok tatlı. Ay saçını niye çıkarttın? Şaşkın mısın? Kel oldu. Keloğlan oldu bu.
Sana götünü kadar atayım.
<laughs> Anneciğim ne yaptın? Saçını söktün.
Sesini sökmedim arkadaşlar.
Bu ne? Saçı benim elimde kaldı. Bak peruk bu peruk. Saçı elimde kaldı kız. Kedi göründü. Bakayım Keloğlan oldu bu. <laughs> Kel peri kel. Dur yardım edeyim sana anneciğim.
Sen.
Anneciğim ona para sıkıştırdın. Onu boş ver. Kedi göründü. Pembe elbisesini giydirdim. Gel saçını takalım.
Ama sesini katayım.
Hadi.
Tane olmuş bu.
Mor elbisesi daha çok yakışıyordu ya. Bakayım. Çevir bana. Hadi bakabilir miyim? Kanatlarını ne yaptın peri kızının? Ay takamadın ya.
Burada burada.
Dur bir dakika dur. Takamadın dur. Vay pembe de çok yakıştı ama mor daha güzeldi sanki ya.
Pembe pembe olmaz.
Anneciğim niye soydun hemen üstünü ya? Çok sabırsızsın.
Üstünü sana girmedi.
Çok sabırsızsın sen.
Hani sana demek giydirmesene.
Niye çıkartıyorsun üstünü sürekli anneciğim?
Sürtü sürtü kullanırsınız. Sonra demek dediğimi bakıyorum. Sonra
Sevdin mi bebeğin anneciğim? Sinirlendin mi?
sinirlendim ben. Aslında kötü bu.
Anneciğim bak sen kırarsın, ben giydireyim mi? Çok ince yapmışlar.
Nerede bu?
Dur anneciğim yardım edeyim. Edebilir miyim?
Yardım etme.
Ama yardım etmezsem nasıl gideceksin? Bunu da takacaksın arkadan. Ben yardım edeyim sana bence, gel. Edebilir miyim?
Bana yardım et. Sonra şuna ayakkabı bak.
Çok komik değil mi? Çok tatlı.
Ona şuna bak şasına.
Tamam hadi gel yardım edeyim, üstünü giydireyim.
Aa, şuna bak.
Hadi üstünü giydirelim gel.
Şuna giydi sonra birbirine bak.
Ayıp değil mi? Dur giydirelim. Ya saçını tarıyor bir de. Hadi ver giydireyim, olur mu? Moru giydirelim ya, mor kalsın.
Sonra sonra.
Hadi moru giydirelim, moru. Olur mu? Hadi ver. Tamam bak giydirdim tekrar elbisesini. Çok tatlı bu kız ya. Merhaba ben peri kızı.
Sana gel bir tane fık gidelim.
Ya seni yerim.
Anne.
Sevdin mi anneciğim?
Öf.
Sevdin mi?
Bayını mi?
Anneciğim sevdin mi?
Sesini.
Esna. Kedi göründü. Sevdin mi?
Zaten.
Bana bakar mısın? Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim.
Ne?
Bana bakar mısın?
Sesini kendi yapmış.
Anneciğim.
Hı.
Anneciğim.
Ne?
Anneciğim.
Ne?
Anneciğim.
Anne al şunu.
Ay çok tatlı ya. Çok sevdim ben bu kızı.
Teneke.
Anneciğim o kedi maması. Kedi maması. Anneciğim bu kedi maması şaşkın. Periye verilmez. İçi boş onun anneciğim. Niye açıyorsun? Boş o.
Teneke bu sesi.
Ya sen kedi oyuncaklarını karıştırıyorsun. Bak. Kedi sepetin burada. Bu neymiş? Kedi yatağı mı? Bu kedi kaydırağıymış. Bu ne?
Teneke.
Kedi içeceğiymiş.
Kiki itiyor.
Kedi için iğne.
Kiki neredesin?
Kedi için kemik. Genelde köpeklere verilmiyor mu bu kemikler?
Onu kedi yerde bu.
Bu da pis pisiler.
Gördün mü?
Dişine kendini.
Ama bu bebek çok güzel. Ben bile oynarım bununla. Kedi göründü. Bak kedi göründü kedi. Alsana şu elmayı. Alsana. Ay o geldi aklıma Esna.
O da mı?
Keloğlan oldu bu Keloğlan.
Tamam.
Seni yerim.
Ana.
Ana. Önce saçını çıkart, kanadını tak anneciğim. Aferin sana, öğrendin mi? Burada kanadı anneciğim. Tak bakalım. Tak bakalım. Anneciğim İstanbul'u evimizi özledin değil mi? İyi ki geldik. Çok özlemişim evimi anneciğim. Sen? Sen özledin mi evi?
Özledim.
Sen şaşkın mısın?
Çok güzel oldu.
Aferin sana ya, başardın.
Kedi maması.
Kedi maması, evet, bu peri kızı. Ben uçuyorum. Uçuyorum.
Ben sana yemek yiyorum.
Merhaba, ben artık Esna'nın arkadaşıyım. Esna'nın diğer oyuncaklarıyla oynamak için sabırsızlanıyorum.
O güzel bir
Tanışmak için yarını bekliyorum.
Bye bye. Kedi
Esna arkadaşlarıyla tanıştıracak mısın bebeği?
Yok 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 ama ben yemek yiyorum. Bye bye.
Ben seni yerim ben.
Yok yok onu ben yemek yiyorum.
Afiyet olsun.
Ben de şunu giyeyim bari.
Ay ay yine üst değiştirecek galiba bu. Görüşürüz.
Ana ya.
Anneciğim hadi görüşürüz hep arkadaşlarına. Kapatıyorum. Anneciğim. Esna. Esna.
Ne?
Ne değil efendim, şaşkın. Esna.
Ne bari bendim.
Sana kurban olurum. Aferin, doğru söyledin. Hadi görüşürüz yap. Kapatıyorum.
Kapatıyorum, bye bye.
Ama bakmadın. Hani kokulu öpücük nerede?
Bu köpek burada.
Bana bakar mısın?
Ya, ama yine kişi bu ya.
Tamam, sen bana bakarsan düşmez. Bana bak. Anneciğim bana bakar mısın? Şaşkın mısın sen? Niye bakmıyorsun ya?
Ne katıyor?
Ya baksana. Ya bana bakar mısın? Seni çok seviyorum.
Ben seni kötü yazıyorum.
Ya Allah'ım, hep aynı cümle. Ben de seni çok güzel seviyorum.
Aslında.
O zaman senin yerine peri kızı kapatsın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sesi nasıl öyle yaptın?
Küçük yer.
Görüşürüz. Bay bay. Esna sen uyumayacak mısın?
Yok, uyumayacağım ben.
Oyun mu oynayacaksın?
Ben evde oynamayacağım bir daha.
Bir daha oynamayacak mısın peki?
Anne şimdi okulda da sıkıldı.
O zaman çok uzattık.
Miau.
Görüşürüz. Bay bay.
Ya sen de yer misin?